Aa, Nine 14'lük gibi sekiyor, hayırdır?
Götürdüğüm malların tümü anında kapış kapış gitti. <laughs>
Hangi mallar?
Aktara kendi hazırladığım malları getirdim ya bugün.
Ha öyle mi?
Öyle öyle. Daha malı teslim ederken dükkandaki kadınlar hepsini satın aldı. <laughs> Adam da şaşırdı kaldı bu sefer yeni siparişler vermek zorunda kaldı.
Ne güzel.
Düşünebiliyor musun?
Harika.
Dur dedim, dur hele bir. Hanımlar bir kullansınlar. Eğer fayda görürlerse ben tekrar hazırlarım, ne olacak? Israr, kıyamet istedi adam. Oldu bu iş Fatmagül. Kerim nerede?
Heyecanlanma, heyecanlanma, yok Kerim. Sabahtan çıktı gitti.
Öyle mi?
Vallahi bir şeyler çeviriyor mu bilmiyorum. Kokusu çıkar yakında. Bana bak, bu sessiz sessiz kaçıp gitmesin de bir yerlere.
Benimle şey sordun mu?
Neyi?
Dışarıdan bitirmeyi.
Tabii ki sordum.
Ne dışarıdan bitir?
İnternette araştırdım. Önünde sınav görünmüyor henüz. İlk sınavın Ağustos ayında.
Olmasın zaten, nasıl hazırlanacağım?
O kadar güzel hazırlanırsın ki sen. Bak şimdi ama bizim düşündüğümüz gibi öyle bir yılda falan da bitmiyormuş. Yani en iyi ihtimal 2,5 sene.
Olsun, bitsin de.
Ben sana güveniyorum.
Teşekkür ederim. Unutursun zannettim ama unutmamışsın.
Ben verdiğim hiçbir sözü unutmam. Ben de kalsın.
Hadi toparlayalım yağmur yağmadan hadi. Oyalanmayın. Açmıyor değil mi? Bak dedim sana. Hadi Rahmi hadi.